Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir DLS22 videosunda karşınızdayız. Arkadaşlar bugün şey yapmak istiyorum. Chelsea vs Yiğit Futbol maçını izleyeceğiz. İlk önce şuradan takım yönetimi diyelim. Buradan bize Piroe mi çıkmıştı? Galiba odur. Bir tane CF'ydi çünkü. Bir tane CF 64'lük senin yerine bir alalım. Hazırlıklarımızı yapalım. Hiç kötü bir şeyimiz var mı? Yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar sadece bir sırf Chelsea ve futbol benim takımın videosunu çekmek için video açtım. Merak ettim nasıl video olacak. Bakalım kim yenecek. Başlıyoruz ve karnı var galiba. Hadi bakalım. Yeni forvetimiz falan. Marcos, Lengdorie, Piroes. Pasını verdi Kukavarej midir nedir? Uf, penaltı. Hehehe. Penaltıyı çok güzel çekemiyorum ama ya. Şöyle. Ya bak çek ama zaten kurtaracakmış. Kötü çekiyorum dedim ama kötü. Ben kötü çekiyorum dedim ama ya. Demedim mi arkadaşlar? Herkes duydu dediğimi, kötü çekiyorum dediğimi. Neyse. Ve hadi be. Yuh. Nasıl kapatıyorsun? Hadi. Çıktı aynen. Şöyle hiç videoyu durdurmak istemiyorum. Yani o yüzden sadece Chelsea ve Yiğit futbol videosunu çekmek istiyorum. Ya da arkadaşlar ya da konuyu değiştiriyorum. İki maç atacağız her zamanki gibi. Konuyu değiştirdim. Lütfen dinleyin. Yani konuyu değiştirdim çünkü böyle eğlencesi olmuyor. Video kısa oluyor. Zaten maçlar da hemen bittiği için kararımı değiştirdim. Yani bir gün büyük takımla sadece bir büyük takım vs ben yapacağım. Onu aklımda olsun. Sadece büyük takım ve ben yapacağım yani. Preve. Ya yeni forvet çok kötü müydün? Orada yerleri ne olmuş ya? Bir yeşillikler falan var. Herhalde o bir şey baraj mı? Bir şeyler ama anlamadım. Hadi bakalım. Ve pasını verdi ya.
Ve kaleci şöyle uzağa vurur. Fena. Niye kaymaya çalışıyor bu? Kurtardı. Havertz sakatlandı. Benim suçum yok, bana ne? <laughs> Şöyle. Aga be. Ve ilk yarı bitiyor. Chelsea güzel mi oynuyor? Burada Kante falan var tabii, güçlü. Kante güçlü. Söyleyeyim. Ama maç başladı. Bu arada ben bu oyunu bayağı çok oynadım videoda değilken. Ronaldo ile falan vs attım. Benzema yok. Real Madrid değil. Yani Ronaldo dediğim Manchester United. Oraya geçti ya. Ondan sonra Napilo Natil bir şeydi işte. Napilo bir şeydi. İşte o takıma da vs attım. Bu arada gol attım arkadaşlar. <gasps> Yeni forvetimizle birlikte. Napoli. Napoli ile vs attım. Tottenham. İşte onlar falan. Bu arada oyuncu değişikliği yaptım ben. Sol üstten, pardon sağ üstten. Bakalım hangi oyuncularımız yorulmuş. Bir bakalım takım yönetimi. Yorulan en düşük oyuncumuz Van Rojing var. Onun yerine bir RM alamayız. Ben bir tane hakkımı kullanacağım değişikliklerde. Şu bir dakika. Liberia falan. Arkadaşlar çok delilik yapacağım. Kaleciyi orta saha <laughs> defansa alacağım. <laughs> Kaleci. <laughs> Delilik yapmak istedim böyle bir. Ay doğru ya, burası bizim kale değil. Ay bizim kale pardon. Yani rakip kale değil ama bunları demeye çalıştım. Hiç foul yok. Önünden kaydım. Arkadan kaysam zaten bir kırmızı kart yerdim. Hadi bakalım. Maç. Of ya. Ramos hadi. Pulisic. Heh, Ramos aldı topu. Nikalo. Bu arada o oyuncu hala girmedi. Aa, kalecimiz hala oyuna girmedi yani. Hadi vuramadım şutu. Tam çekecektim. Aldı topu. Ajax ya.
Al topu Van Vroshing. Adam. Ah be, gol vuruşu. Hadi kaleci, maça girdin. Gary Woods. Anam Woods aldı topu. <laughs> Kalecimiz. <coughs> Oha, kaleciye baksan tabii çalım atamazsın kaleci olarak. Sen iyi birisi değilsin. Kalecilik daha iyisin nasıl olsun. Ah be. Oyuncumuz değişiyor. Chelsea'yi eziyoruz. Hadi bakalım. Kötü pas mı? Aynen kötü pas verdim. Maçımız burada bitiyor ve şimdi sevinçlere bak, ne yapıyorsunuz? Değerliler. Oo, kupayı mı kaldırdık lan? O maç adamın golümü zaten çocuk olmuş. Hadi. Toplam 25 elmas verdi. Uy. Rakibimiz şimdilik Luton. Aman. Güzel. Bu maçımızda atalım, videoyu bitireceğiz zaten. 8 belki 16, bu video 16 ya da 17 dakikalık olur. Pardon, 10, 16, 17, 18. O üçünden biri olur ama hep Allah. Gördünüz ya resimlerimi. 15 16 pardon yanlış dedim. Ve serbest vuruş ayaksi. Ama yanlışlıkla oldu ya. <laughs> Uzaklaştır o topu. Dal oğlum ya. Çat. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Atarsın. Buradan bir şut atarsın değil mi? Ay, oluyordu biraz alta vursaydım. Mükemmel oluyordu. Mükemmel olacak yani. Onlardan çıktı. Şöyle pas. Ah. Hadi.
Lan niye şut çekiyorum lan ben kaleye? <laughs> O pas vereyim derken elim şut çekmeye bastı. Ah be, serbest vuruş. Atacak o golü. Silva koş kaleye. Adamsın Pasinato. Güzel. Ah be, pas veremedim. Arkadaşlar merak etmeyin. Roblox'ta ben oyunumuza da devam edeceğiz. Hatta oyunun videosu bugün de gelebilir. Yani kanalıma dikkatli takip etmeyi unutmayın. Bugün o ben videosu isteyenlerin devamı gelecek. Bazı kişiler sormuş olabilir, yani sormadılar ama soruyor olabilirsiniz. Neden Teen Titans Battlegrounds videosu artık gelmiyor derseniz, oyunda gelişmek çok zor olduğu için, gelişemediğim için de oyun videosunu çekmeyeceğim. Gelişirsem ancak çekerim yani, gelişmek istemiyorum. Oyuna da girmiyorum. Bari golü kaçırdık ya. Az kalmıştı yani. Kaleci belki zıplamayacaktı. Atabilirdik. Hadi. Arkadaşlar bakıyorum da abone sayımda hiçbir değişiklik yok. Hala olduğu gibi 6. Lütfen kanalıma abone olun. Yani beni üzüyorsunuz. Kalbim kırıldı. <laughs> Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Neyse şarkıya çevirmeyelim. İlk yarı bitti. Ben gol atıp gelmek istiyorum. Arkadaşlar Allah aşkına şu ana bakar mısınız? Bu gol kaçar mı? Bakın burada topu aldım. Bakın bu gol kaçar mı ya? Bu gol nasıl kaçar ya? Çok güzel aslında. Neyse. Hadi bakalım korner çekeceğiz. Şöyle. Ne yapıyorsun? Kim o? Lucas Silva mı? Yok, Massing Spy gibi bir şey. Şeye kullandı. Piroe. Hadi be, yetişemedi işte. Burada bizim maçta Hakan Çalhanoğlu yokmuş ya. Onu yedeklere koymuşum. Onu koymuşum. Şimdi koydum. Bakın Hakan Çalhanoğlu işte. Golleri buradan çoktur. Hadi bir yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Çok yazıklar olsun. Bir gol saymadın ya hakem. Senin üstüne top atacağım. Hakemcim. Ya da ben golümü atayım. Senin üstüne atmayacağım. Gol kaleye atacağım. <coughs> Bu arada uzatmalara gidecek. Var ya gol atamazsak hiç.
Olabilir de. Kötü attım. İnşallah penaltıya kalmaz. Ben penaltılarda çok kötüyüm. Gördünüz zaten videonun başında. İşte bu. Piroe. Piroe sen aslansın. Geçelim hemen. Piroe, Piroe, Piroe. Go offside. Değil mi? Mükemmel bir gol. 2-0. Kokarem bir şey 2-0. Ezikler sizi. İlk başta offside sandım. Ve piu. Sü. Maçın bitmesine çok az kaldı ama hadi lan. Biraz az, çok az kaldı ama bir gol daha atabilir miyim? Üçüncü golümü. Ha, ne diyorsunuz arkadaşlar? Artı 7 dakika verildi. 7 dakika da az ama ya bence. Ay ya. Ortaya açtı. Maçı kazanamayacaksınız. Al. Gol. Hakem sakın maç izleyeyim deme. İşte bu 3-0. 3-0. 3-0. 3-0. 3. Bu ne lan? Ezdik lan çocukları. Bravo bize. Bravo bana ya. Şu. Oğlum bir kupada. Oğlum havuç gelme. <laughs> Ha. İki golde Kuka Havrec atmış. Bir golü Piroe falan atmış. 9 elmas geldi. 37 altın. Blackburn mu? Tamam, bunu da oynayacağız. Ama ne zaman? Bir sonraki videomuzda. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum dedim ama şuradan bir şey alalım mı diyeceğim. Yani yetenek avcısı var. Kullanayım bir. Ten LM var. LM'ler bize lazım. Alıyorum. Ya.
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Görüşürüz ve bye bye.